Bugün sizlerle birlikte Bobby 1545 komutlarını göstereceğim. Arkadaşlar, bu şöyle gördüğünüz gibi elimiz yok. Elim gitti. Arkadaşlar, bu kod böyle. Bunu düzeltmek için de abi dur. Arkadaşlar, bunu düzeltmek için de sadece sonuna sıfır koyun. Yani arkadaşlar, bu da kendi şimşek ama buna olay gecikmesini 2 yapsanız daha iyi olur. Bir de bunun olay gecikmesini de 2 yapsınız. Bir de bu arada kodlar var. Kodları gösteriyorum arkadaşlar. Durdurup bakabilirsiniz. Bu da klasik kodlar işte. Bobby 1545'in. Bu arada bunların şeylerini onay gecikmesini ikisini de 10 yapın. Çünkü arkadaşlar öyle çok hızlı oluyor. Ve Bobby 1545 o kadar da hızlı el hareketi yapmıyor arkadaşlar. O yüzden bunlara olan gecikmesi koyduk. Bir de şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Şöyle güzel bir yanı da var. Bak gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar bunun onay gecikmesini istediğiniz gibi falan yapabilirsiniz aslında. Yani istediğiniz onay gecikmesini yapabilirsiniz. Yani evet arkadaşlar, böyle. Bu kadar. Bir de diğer bir videomda şu göz işaretini ve nasıl skin pack indireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. O zaman bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın.